Mersin İl Emniyet Müdürlüğü Kom Şubesi, Tarsus Büro Amirliği ekipleri ilçede gümrük kaçağı cep telefonu getiren ve para karşılığında satmak suretiyle haksız kazanç elde edenlere yönelik çalışma yaptı. Polisin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde teknik ve fiziki takipli çalışmasında şüphelilerin kargo firmaları aracılığıyla gümrük kaçağı cep telefonlarını getirdikleri belirlendi. Bunun üzerine şüphelilere ait on bir ikamet, yedi iş yeri ve üç depo olmak üzere toplam yirmi bir adrese eş zamanlı operasyon yapıldı. on iki şüpheli yakalandı. Adreslerde yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık olarak iki milyon lira olan on dört adet gümrük kaçağı cep telefonu, yedi yüz altmış beş adet şarj adaptörü, yüz kırk sekiz adet cep telefonu kulaklığı, kırk altı tablet, beş adet telefon bataryası, altı adet akıllı saat, sekiz adet müzik kutusu, güvenlik kamerası ve ruhsatsız tabanca ile mühimmat ele geçirildi.